Hadi geç bakalım. Aferin sana.
İyi ki doğdun Ömer. İyi ki doğdun Ömer.
Ya ben de dedim ki yani herkes unuttu bir. Gerçi yani ben bile unutmuştum ama.
Yok ya, seni unutur muyuz? Ama organizasyon oğlunun ha, onu söyleyeyim.
Evet. Evet.
İyi ki doğdun.
Sen de iyi ki doğdun oğlum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Denizciğim. Hoş geldin.
Ömer amcacığım iyi ki doğdunuz.
Çok teşekkür ederim kızım. Ne zahmet etmişsin sen ya.
Bu kız kim? Azem Demirkıran'ın kızı.
Bu gece de bayağı hareketli.
Baba. Babacığım çıkmışsın.
Evet kızım çıktım. Bir şey yapmadığımı anlayınca serbest bıraktılar. Annem burada olduğunu söyleyince geleyim alayım dedim. Hem de Ömer Bey'in doğum gününü kutlayayım dedim. Mutlu yıllar Ömer Bey.
Teşekkürler Azem Bey.
Ozan evlat.
Hoş geldiniz.
Gel buraya.
Geçmiş olsun.
Ozan ben gidiyorum.
Tamam.
Ömer amcacığım tekrardan iyi ki doğdunuz.
Teşekkür ederim Denizciğim. Geldiğin için sağ ol.
Baba arabadayım.
Tamam kızım geliyorum ben.
Ozan sen de geç bakalım içeri. Ben Azem Bey'i geçirip öyle geleyim.
Tamamdır. Hoşça kalın.
Azem sen delirdin mi? Delirdin mi yahu sen? Farkındaysan ben senin oğlunun davasına bakıyorum. Burada görürlerse benden davayı alırlar ya. Hala anlamadın mı sen bunu?
Benim kızım buradaydı farkındaysan.
Evet farkındayım. Ne olmuş? Gelmek zorunda mıydın?
Ayşe komiserin elinde Metehan'ın görüntüleri var. Onun için geldim.
Sen bu Cevdet'i temiz, dürüst bir siyasetçi sanıyorsun değil mi? Senin gibi temiz. Gerçi sen de kirli işlere bulaştın ama senin haklı nedenlerin var. Oğlun için yaptın. Ben de olsam ben de yapardım.
Yapmadım ben.
Ben zaten şu anda yaşamıyorum Ömer Arif. Bitti her şey. Buraya kadar.
İşte şimdi temizlenmeye başladın. Hakim.
Affet beni Ömer Arif.
Cevdet. Cevdet. Cevdet.
Affet beni. Affet beni.
Hissediyordum ben. Bakışlarından, bana olan davranışlarından, Ozan'a yaptığın ablalıktan. Yoksa şimdiye kadar alır bizi götürürdün Ayşe. O gece az kalsın söyleyecektin. Öyle değil mi? Beni ne kadar sevdiğini görmüyor musun diye söyleyecektim. Ben oğlumu kurtaracağım diye neler yaptım bir bilsen. Bak şu anda benim bedenim toprağın üstünde. Ruhum toprağın 7 kat dibinde. Benim var ya, şimdiye kadar hiç keşkem olmamıştı. Ama şimdi binlerce keşkem var. Binlerce.
İyi misin?
Aa, bak işte şimdi daha iyi oldum.
İster misin? Yüzünü de yıka, gözyaşların gitsin.
Sen kaç yaşındasın?
10 yaşındayım.
10 yaşında. 10 yaşında bir çocuk için çok büyüksün.
Burada ağlayan çok biliyor musun? Aslında ağlamamak gerek. Sonuçta cennete gittiler değil mi?
Öyle.
Cennet güzel bir yer değil mi?
Öyledir herhalde.
Neden üzülüyorsun o zaman? Sonuçta bir gün sen de onun yanına gidersin.
Sana bir sır vereyim mi? Eğer o cennete gittiyse ben onu bir daha göremem.